Netflix'in popüler belgesellerinden birini izledim. Social Dilemma, Türkçe adıyla Sosyal İkilem. Sosyal medyanın getirdiklerini ve götürdüklerini kıyaslayan bir belgesel. İkilem de burada zaten. Ne getiriyor, ne götürüyor. Belgeselde konuşanlar çok iyi bildiğimiz Facebook, Instagram gibi uygulamaları yaratıp daha sonra da şirketlerden ayrılan bazı yaratıcı isimler. Belgeselde onların iç hesaplaşmalarını dinliyorsunuz. Evet, yarattıkları yeni dünya çok daha bilgi ve eğlence dolu. İnsanlar ortak amaçlar için bir araya gelebiliyor ve hayır işleri yapabiliyor. İnsanlar kendilerine buradan eş bulabiliyor. Baskıcı yönetime sahip ülkelerde sosyal medya yeni haber kaynakları da sunmuş oluyor. Ama aması var. Başta ne var ki bunda ne güzel dedikleri hemen her şeyin bir yan etkisi var. Bir karanlık yüzü var. Bunu fark ediyorlar burada. Sosyal medya yaratıcısına bile ihanet eden bir tür Frankenstein'a dönüşüyor tam da bu noktada. Yani bir canavara dönüşüyor. Belgeselde özellikle kişisel verilerimizin şirketlerle paylaşılması üzerinde duruluyor. Ne de olsa satın aldığınız ürüne para ödemiyorsanız unutmayın ki ürün sizsiniz deniyor. Günümüzün en büyük şirketleri artık veri üreten şirketler ve en büyük ürün bu, kişisel verileriniz. Çünkü bunları elde eden için para kazanmanın neredeyse bir sınırı yok. Tüketici davranışlarını önceden kestirebilen, hatta yönlendirebilen bir yazılıma sahipseniz Alaaddin'in sihirli lambası sizin bile diyebiliriz. Bu yazılıma algoritma diyorlar. Algoritmanın amacı sizi dev bir reklam panosu olan sosyal medyada mümkün olduğu kadar çok tutmak. Bunu öğrenince ekran sürelerimi kontrol ettim ve şok geçirdim. Kendini bir bilinçli bir birey zanneden ben sosyal medyada en az günde beş saat geçiriyormuşum. beş saat. Neyse, algoritma sizi psikolojik yemlerle kancaya çekiyor ve esir ediyor. Bunun için yem olarak kişisel verilerinizi, yani ilgi alanlarınızı kullanıyor. Sizi sizden de iyi tanıyan yazılım tıkladığınız içerikleri ezberliyor ve size her seferinde benzer içerikler getiriyor. YouTube deneyiminizden bilirsiniz. Bir hafta kullanın, artık ana sayfanızda sadece ilginizi çeken konular bulacaksınız. Mesela futboldan hiç hoşlanmayan benim gibi birinin ana sayfasında asla bir futbol videosu çıkarmayacaktır algoritma. Bunun sonucunda ne oluyor? İlgi alanınızda olan şeyler dışında yeni şeyler ı-ı, öğrenmiyorsunuz. Sadece kendinize benzer insanlarla kendinizi çoğaltıyorsunuz. Fikirleriniz gitgide kemikleşiyor. Neredeyse yobazlaşıyor ki yobazlığın gerçek anlamı bu. Algoritma herkese farklı bir sayfa hazırlıyor ve siz hep benzer bilgilerle donanıyorsunuz. Örneğin muhalif bir görüşünüz varsa alternatif bir şey göstermiyor size. Karşı görüşlere inanamıyorsunuz. Bunlar bu kadar şeyi izlemiyor mu? Nasıl hala aynı politik görüşü savunabiliyor diye soruyorsunuz. Evet, izlemiyorlar. İzlemiyorsunuz, izlemiyoruz. Sistem sadece sizin görüşünüzü kemikleştiriyor. Hatta gizli servisler bu sayede başka ülkelerde devrim bile örgütleyebiliyor.
Şimdi ister istemez konuyu farklı bir yere getireceğim. Geçen gün bir dostumla dertleşiyoruz. Onun hayatı da hep bir takım terslikler ve bu tersliklerin sonucunda arkadaşımın sorunları biraz sert bir şekilde çözmesiyle şekilleniyor. O da soruyor. Kardeşim neden böyle şeyler hep benim başıma geliyor? Ondan sonra da bana sakin ol, şiddet bir çözüm değil diyorlar. İyi de ben bu tip kişilerle başka nasıl başa çıkarım diyor. Arkadaşımı iyi tanıyorum. Doğru söylüyor. Hep bu tip kişiler karşısına çıkıyor. O da dinsizin hakkından imansız gelir atasözünden hareketle sorunu bildiği yoldan çözüyor. Çözmesine çözüyor da e, bu da bir kısır döngü yaratıyor. Pek çoğumuz benzer döngüler yaşamıyor muyuz? Bütün vefasızlar beni buluyor, bütün sahtekarlar beni buluyor vesaire demiyor muyuz? Diyoruz. Peki neden böyle oluyor? Aslında herkes bu dünyaya temel bir sorunun yanıtını almak üzere geliyor. Bu yüzden birbirine benzer deneyimler yaşıyor. Bu da onun algısını, gerçekliğini oluşturuyor. Gerçeğini değil, gerçekliğini. Hatta ancak benzer algıya, deneyime sahip insanlar bir araya gelip dost oluyor. Yani bizi sahip olduğumuz mal mülk değil, benzer dertler dost kılıyor. Çünkü o zaman kesinlikle aynı deneyim dünyasına ait oluyoruz. Örneğin gençken bir dönem kendimi çok şanssız biri olarak düşünürdüm. Çünkü işlerim hep ters giderdi. Sonra çok becerikli ve şansa inanmayan bir yoldaşım oldu. Onun yanında dura dura şanssızlığıma dair çekirdek inancım yavaş yavaş yok oldu. Demek ki bu kısır döngüler değişebiliyor. Asla bir anda değil. Yavaş yavaş, adım adım. Dünyaya bakışımız ve alışkanlıklarımız da böyle oluşuyor. O zaman düşündüm. Hani bazılarımız benim kaderim böyleymiş diyor ya. Ya kaderimiz aslında algımıza bağlıysa, kaderimiz bir yazılım, bir algoritmaysa ve bu algoritma bizim çekirdek inançlarımızı kullanıyorsa, hani biz kaderinizi kulumuzun çabasına bağlı kıldık deniyor ya kitapta, ondan bahsediyorum. Örneğin dayak atan bir babamız var. Çocukluğumuz dayak yemekle geçti. Bir gün güçlendiğimizde babamızı korkuttuk ve artık bize dayak atamayacağını öğrendi. Bu arada biz ne öğrendik? Hmm, ben de demek ki yeterince güçlüysem bu işi çözerim. Yani şiddete karşı şiddet. Bu ilk hareketimiz YouTube'da tıkladığımız ilk video gibi düşünün bunu. Hoşunuza gidince, işe yarayınca benzeri bir videoya daha tıklıyorsunuz değil mi? Algoritma her seferinde benzer videolar, kader yazılımı da her seferinde benzer kişi ve deneyimleri önümüze getirecek. Biz tıklamaktan vazgeçmediğimiz, çekirdek inancımızı değiştirmediğimiz sürece bu kısır döngü devam edecek. Belki de kaderin algoritması tıpkı YouTube'un yazılımı gibi çalışıyor. Kim bilir?